Arkadaşlar iyi günler. Bir önceki videomuzda gördüğünüz bu ayet çalışmasının, dairesel ayet çalışmasının çivi çakımını ve bazı püf noktalarını paylaşmıştım. Gördüğünüz gibi eserin tel sarım kısmını da bitirdim. Eser şu anda çerçeveye hazır haldedir arkadaşlar. Şimdi size kısaca bu eseri nasıl yaptığımdan, aşamalarından tekrar bahsetmek istiyorum. Öncelikle desenimizi, çıktı aldığımız desenimizi ahşabımıza, kumaş kaplı ahşabımıza dört yerinden eşit şekilde ayarlayarak, mesafelerini ayarlayarak sabitliyoruz. Koli bantı veya para bantı yardımıyla yapıştırıyoruz ve daha sonra arkadaşlar düzgün bir şekilde çivi çakma tekniklerine uyarak çivilerimizin düzgün, aynı yükseklikte ve aynı mesafede, aralıklarının aynı mesafede olduğuna dikkat ediyorsunuz. Çivi çakım bittikten sonra arkadaşlar zor bir aşama olan kağıdın e, ahşaptan veya kumaştan sökülmesi aşaması. Bildiğiniz gibi bunu biz veya bız ve karga burnu yardımıyla yapıyoruz. Bu aşama arkadaşlar gördüğünüz gibi eserimiz çok karmaşık demeyeyim ama teferruat isteyen bir eser olduğu için e, kağıt sökümü çok zor olmakta ama sabırla düzgün bir şekilde kağıdınızı sökmeye çalışın. Zaten e, kağıdı ahşaba veya kumaşa ortalamadan önce, monte etmeden önce arkasını çivi çakacağınız yerleri muhakkak koli bantı ile yapıştırın. Eğer yapıştırmazsanız gördüğünüz gibi ben bu eseri yaklaşık iki veya üç saat civarında uğraşarak kağıdını e, söktüm. Ama arkasında koli bantı olmasaydı arkadaşlar bu belki benim bir günümü, hatta iki günümü de alacaktı. Çünkü aralıklar gördüğünüz gibi şöyle daha yakından göstereyim. Şu aralardan çıkarması ahşabın çok zor. Yani nakış işler gibi arkadaşlar eserimizi işliyoruz. Çivi çakım aşaması bittikten sonra arkadaşlar alt sargı Ve üst sargı tellerinin sarımına geçiyoruz arkadaşlar. Alt sargıyı bitirdikten sonra alt sarı, alt sargı tel sarımını sardıktan sonra arkadaşlar üst kat tel sarım tekniklerini uygulayarak arkadaşlar eserimizin üst kat sarımını yapıyoruz. Burada dikkat edeceğiniz hususlar arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Bakın mesela Besmele-i Şerif arkadaşlar. Şu yatay olanları öncelikle yapıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi H, M ve R yaptık. Daha sonra yani şu elifle çakışan yerleri öncelikle yapacaksınız arkadaşlar. Daha sonra şuradan aldım. H ve R'yi yaptım. Daha sonra şurada bir Allah lafzı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Allah lafzını yaptım. Alttaki şu bismi kısmında zaten gördüğünüz gibi hiçbir şeyle çakışan olmadığı için bunu en başta da yapabilirsiniz. En sonunda da ben üst kısımları önce yapıp alta geçtiğim için önce bir yatayı yaptım. Şunu yaptım, bakın gördüğünüz gibi elif ve R'yi yaptım. Daha sonra H ve R'yi yaptım. Ve şu kısmı yaptıktan sonra Allah kısmını yaptım. Bakın elifle çakıştığı için. Ondan sonra elifleri yaptım. Daha sonra bağımsız olan şu kısım en altta olduğu için sarmamı nasıl rahat yapabiliyorsam o aşamada kademe kademe yapıyorum arkadaşlar. Diğer eserlerimde de aynı şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradan göstereyim. Bakın şunu yapmadan, bak şu yatayı yapmadan arkadaşlar bunu yapmayın. Önce yatay olanları yapın. Bakın bunu yaptım. Şunu yaptım. Daha sonra şu R ve elif kısmına geçtim. Ondan sonra diğer kısma geçtim. Burada önce yatay olanlar, daha sonra dikey kesişenleri yaparak simetrik bir eser oluşturdum. Eserimiz çok güzel bir ayet çalışması. Daha önceden de dediğim gibi benim ustalık eserim diyebileceğim sabır isteyen sanatsal bir eser arkadaşlar. Eserimizin püf noktalarını sizlerle paylaştım. Teknikler genellikle arkadaşlar sadece burada gördüğünüz gibi nokta kısımları döngüsel, diğer kısım kısımlarının bakın elif normal geldik, teğet geldik, düz ve döngüsel. Diğerlerin yüzde doksan dokuz arkadaşlar teğet sarım tekniği uygulayarak yaptığımız tekniklerle yaptığımız eserler arkadaşlar.
Öncelikle yatay olan kısımları yapın. Daha sonra birleşimi, ortak birleşim olanlardan dikey olan kısımları yaparak böyle güzel bir eser elde edebilirsiniz. İyi çalışmalar, kolay.